Hayır! Nükleere hayır!
Bir ülke sınırları içerisinde bulunup da sahibinin bir başka ülke olduğu dünyanın ikinci santrali olacak. İlki de Akkuyu Nükleer Santrali'dir arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı'nın kutlandığı gün olarak bilirdik. Bundan sonra Sinop'ta nükleer belasını bela eden gün olarak hatırlamaya çalışacağız. Sevgili dostlar, şimdi sizlere Sinop'ta kurulması düşünülen ve imzaları Sayın Başbakan ve Japonya Başbakanı tarafından arasında 29 Ekim 2013 günü Dolmabahçe'de imzalanan ve startı verilen bir eylemin karşı duruşunu sergilemek ve o karşı duruşun startını vermek için basın açıklamasıyla başlıyoruz. Enerjimizi ve geleceğimizi Ruslardan sonra Japonlara teslim ediyoruz. Türkiye ile Japonya arasında Sinop İnceburun mevkiinde Fukushima benzeri kazaların yaşanabileceği santral ünitelerin kurulması konusunda anlaşma 29 Ekim 2013 günü İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda Tayyip Erdoğan ile Japon Başbakanı Abe arasında imzalandı. Yakında meclisin onayına sunulur ve onaylanır. İmzalanan anlaşmaya göre Türk tarafı bedelsiz olarak Sinop İnceburun mevkiini Japon ve Fransız şirketlerine devredecek arkadaşlar. Santralin yardımcı tesislerinin ve üretilecek elektriğin sahibi Japon-Fransız konsorsiyumu olacaktır. Özellikle Sinop için yapılan çalışmada Karadeniz bölgesinin tamamı ile İç Anadolu bölgesinin kuzeyinin daha yüksek risk taşıdığı görülmektedir. Nükleer santrallerin en önemli sorunlarından birisi radyoaktif atıklardır. Ortalama gücü 1000 MW olan bir nükleer santral yaklaşık 27 ton yüksek düzeyli, 250 ton orta düzeyli, 450 ton düşük düzeyli atık üretmektedir. Yenilenebilir enerji kaynakları
Nükleere inat, yaşasın hayat! Nükleere inat, yaşasın hayat!
www.vitrinhaber.com, Sinop'un haber vitrini.